Hey, bir albümün daha sonuna geldik. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.
Rap'in ABC'sidir Alfa B.
3 gün EP, siz ve biz, Leylü Nehar ve yarım porsiyon. Sıradaki albüme tam kadro çıkıyoruz. Tam porsiyonda görüşmek üzere diyorum. Bye bye. Sen ne diyorsun Lira?
Ending of the album and I'm the rap vampire. Looking at kütahya, we built an empire. I don't see a single stupid sucker putting out this fire. Every sniff of rush is taking my brain a bit higher. Ring the alarm, I'm killing the song and I will visit my father with the hatred I spill. Look at me now, you thought I was not violent. Listen to my other songs that's on your playlist. What did you expect from what I was in South Beach? A good little boy that don't know about the streets. Give me a break, I faced hate, that's what made me the way I am today for eternity. A half portion is all you need to feel this mentality that lives on anger and darkness. Every day I breathe, this only gets stronger. Lyrical independence, realism, anger.
Hey, hey, la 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 la. Alfa B, Cevher Nefer Lira. Yeah. Sona geldik ne yazık. Yediğiniz helal ama şu masadan kalkın artık, yok menüde kubar. Sen git çöplüğe bak, vardır artık akşamda kalan. Bizde oynarsan kumar, bir de dağılmazsa surat. Şurayı boşalt. Seni kesmez rafadan bir yumurta. Biz acıkırsak maliyeti kafadan bir 5 lira. Bana diyorsun varoş, mahallemde giyeceksin galoş. Yaptığım boş yetmez dişimi kovuğuna. Alfa susar ama kana, hele bir arkana bak o kankana. Kalmazdı rampada senle yatıp kalkmasa. Kanmasa senin her bir lafına. Biz ailecek yürüyoruz lan her bir kapına. Bana sakın bulma bir bahane. Rap değil para kokar yaptığın iş daha ne. Ha bir de çekemiyorsun deme bana daha net. Görür eğer çekersem herkes ne olduğunu Hamlet. Aa, evet. Nefer Sakarya'dan bağlanıyor bize. Telefonda şu an Nefer.
Hey!
Seni dinliyoruz Nefer. Kapanışı senle yapalım.
Bir albüm sona erdi ve Nefer piyasada yok. Cebinde para yok, elinde imkan yok. Bu sefer de böyle olsun canım. Ölmedik ya. Tam porsiyonda görüşürüz. <laughs> Ağzıma çorap tıkanmış gibi ses.